FETÖ yapılanmasının doğasına baktığımızda bu yapının her şeyden önce istihbaratı merkeze alan bir iktidar odağı olduğunu, bir anlamda bir iktidar arayışı olduğunu görebiliriz. Gizli bir örgütlenmeyle devletin içine sızan ve devletteki gücünü kullanarak kendisini büyütmeye çalışan illegal bir örgütten, illegal bir yapılanmadan bahsediyoruz. Bu illegal yapılanma Türkiye'deki siyasi ortamın açıklarını gözeterek sürekli kendisine alan açmaya çalışan bir yapılanma ve bu yapılanmada da en temelde bürokratik Türkiye'deki siyasal iktidarın yapısına da bir miktar uygun şekilde bürokratik oligarşinin içinde yer almaya, onu ele geçirmeye dönük bir çaba söz konusu olmuştur ve özellikle 1970'lerin sonundan başlayan süreç 1990'larla birlikte daha belirgin bir hal almaya başlamış ve kendi müntesiplerini, kendi bağlılarını devletin içine, bürokratik kanallara sızdırmaya başlamıştır. Yargıda, emniyette, ordunun içerisindeki bu örgütlenmenin biz sonuçlarını aslında 2000'lerin ortalarından sonra Türkiye siyasetine yaptıkları etkilerle görmeye başladık. Bürokrasideki kanallarını, bürokrasideki gücünü kullanarak siyaseti manipüle etmeye dönük girişimlerini biz bu yapının görmeye başladık. Fakat aslında bu yapının kendi iktidar okuma biçimi Türkiye'nin dönüşümüyle birlikte, Türkiye'nin siyasal yapısının dönüşümüyle birlikte bir noktada demode kaldı, bir noktada işlevsiz kalmaya başladı. Şimdi bu da Türkiye'de 2000 sonrasında, özellikle 2002 sonrasında siyasal alanın itibar kazanmaya başlamasıyla gerçekleşti. Siyasetin bir çözüm merkezi olmaya başlamasıyla farklılaşmaya başladı. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. 2002 sonrasında aslında Türkiye'de siyasal elitler, devlet elitleriyle, bürokratik oligarşiyle rekabet edebilir. Hatta kendi bir anlamda doğrularını bürokratik oligarşinin doğrularının önüne geçirebilir hale gelmeye başladı. Bu dönüşüm, siyasal alanın genişlemesi, yaşanan demokratikleşme süreçleri aslında bürokratik oligarşinin de alanını daralttı. FETÖ yapılanması önemli oranda Türkiye'de iktidarın kalıcı kaynağı olarak gördüğü bürokratik oligarşiye yatırım yaptığı için bir yönüyle bir dizi reform gereği hissetti. Burada siyasete, siyasal alana yönelmesi durumu söz konusu oldu. Bu da her şeyden önce siyasi partileri şekillendirme arzusuyla karşımıza çıktı.
Bu anlamda 2002 sonrasında AK Parti'nin giderek güçlenmeye başlaması, siyasetin giderek itibar kazanmaya başlaması yeni bir iktidar alanı oluşturdu. Bu iktidar alanında FETÖ yapılanması, bürokrasideki gücünü kullanarak siyaseti manipüle etmeye çalıştı. Şimdi siyasetin manipülasyonunda en net karşımıza çıkan şekli şu oldu. Tayyip Erdoğan, AK Parti toplumun desteğini alsın, siyasette bir güç elde etsin, biz de onu manipüle edelim. Bürokrasideki gücümüzü onu manipüle etmek, kendi amaçlarımız doğrultusunda onu belli yönlere sevk etmek için kullanalım.
Evet.
Uzun süre bununla ilgili olarak uğraş verdiler. Fakat bir noktada özellikle Tayyip Erdoğan'ın çok net bir şekilde oyu, desteği kimden alıyorsam iktidarı sadece onunla paylaşırım. Daha doğrusu onun iktidarını ben kullanırım. Dolayısıyla devletin içindeki herhangi bir yapı ya da başka bir kapalı yapıyla bunu paylaşmam pozisyonunu çok net ortaya koymasıyla birlikte bu yapı artık kendince yeni bir operasyonla Tayyip Erdoğan'ı da devre dışı bırakmaya dönük bir çaba içerisine girdi. İşte o kritik süreç aslında 2010'da başlayan bir süreçtir. Her ne kadar biz 17-25 Aralık sürecinde bunu çok net bir şekilde görmüş olsak da, bütün toplum bunu görmüş olsa da asıl kırılma noktası 2010'dur. HSYK seçimleri sürecidir ve bu süreçte aslında bu yapının nasıl gizli bir örgüt olarak o süreci manipüle ettiği, devletin yargı alanını tam anlamıyla kendi eline geçirmek için bir operasyon yaptığı gün yüzüne çıkmıştır. Şimdi o süreç sonrasında özellikle yargıdaki o gücünü nasıl bir dizi operasyonda kullandığını gördük. O operasyonlar doğrudan siyasal alanı manipüle etmeye dönük operasyonlardı ve siyasal alan içerisinde kendilerine yakın olan aktörleri öne çıkarmak, kendilerine karşı olan aktörleri ise devre dışı bırakmak için bu süreci kullandılar. Evet. Yani iktidar analizleri onların özellikle bürokrasiye yatırım yapmakla ilgiliydi. Buna yatırım yaptılar fakat 2000'den sonra, 2000'lerin özellikle ortalarından sonra siyasal alana da seçilmiş elitlere de yatırım yapmaları gerektiğini düşündüler. Bu noktada yeni bir hamleye girişmiş oldular.
Evet.
Bu sürecin de aslında hani nihai noktası da işte bir şekilde 17-25 Aralık oldu. En net bir şekilde patladığı nokta.
17-25.